Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese selamlar. Gıcık, iğrenç bir sesle bugün karşınızdayım ne yazık ki. Ama verilen sözler doğrultusunda programı bugün çekmemiz gerekiyordu. Ben de öyle hastalık hastalık dinlemeden geldim. Gülçin Ergül birazdan bizlerle beraber olacak arkadaşlar. Ben şimdi ona doğru yaklaşıyorum. İşte Taksim civarlarındayım, öyle söyleyeyim. Nereye doğru gideceğiz? Aa, Anadolu yakasına geçeceğiz biz bugün onunla. Evet, bağırmayın, korna çalmayın, durun, sakin olun. Asıl benim korna çalmam <laughs> lazım. Gülçin'e geç kalıyorum. 12 dedim, bak 12'yi 3 geçiyor. Gerçi Gülçin'i aradım. O da telefonu açmadı. Böyle de bir durum var. Hemen bakalım. Bağırmayın arkadaşlar. Gülçin'i arıyorum. Gülçin.
İndim ben.
Tamam. Şimdi ben tam konumdayım aslında ama burada bir tane Range Rover var. Duydun mu onun sesini? Sana doğru geliyor herhalde.
Evet, önümde.
Ha tamam, oraya doğru geliyorum ben o zaman. Okey dear. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bay bay. Radyo Majör'de Gülçin Ergül, işte morlar içinde. Sevgili Gülçin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Çantanı hemen arkaya alayım. Sen o arada kemerini tak.
Tamam, bir dakika. Hı, ben çıkarayım.
Evet. Şu düşmesin, çantanın fermuarını kapattım. İçinden bir şeyler düşebilir.
Tamam.
Okey, montunu da koyduk. Hazır mıyız?
Evet.
Kemeri aldık, tamam, süper. Çok iyi bulmuşum ama. Vallahi konum güzel getirmiş.
Güzel.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun zaman oldu ya.
Evet.
Değil mi? En son bu arada arabada şarkılar söylüyorduk.
Evet, yine söyleriz.
Sen söylüyordun. Özür diliyorum, sen söylüyordun. <laughs>
O video bayağı izlendi ya.
Değil mi? Whitney Houston şarkısıydı.
Evet, Whitney Houston söylemiştim. Instagram'a koymuştum.
Evet evet. Şimdi Gülçin çok güzel gidiyor. Şimdi bak, bugün o kadar rahatsızım ki seni öpmedim de.
Güzel gidiyor galiba. Sesin biraz kısılmış.
Rezalet, tam Mehmet Erdem gibiyim. Şimdi
O da karizmatik olmuş olsun.
ikimize birdeni Mehmet Erdem gibi söyleyebilirim burada da. <laughs>
Tamam. <laughs> Olur.
Ay. Peki bu şarkının yürüyeceğini, koşacağını ben biliyordum.
Hmm.
Albümü dinlediğimde dedim ki tamam abi, bu uçacak. Ben bu arada nereden çıkmalıyım? Hiç bilmiyorum.
Burada.
Ha böyle.
Hı hı.
Tamam.
Sen nasıl görüyorsun, nasıl gördün? Yani karar verme aşaması nasıl oldu bu şarkıya klip için?
Aslında biz dijital platformlarda en çok dinlenen şarkılara baktık albüm çıktıktan sonra.
Aha.
Kim Bu Gözlerindeki Yabancı ve İkimize Birden çok iyi gidiyordu. Evet, soldan.
Evet, soldan çıkacağım. Evet.
İkimize Birden de hani daha çok yapılmamış bir şarkı.
Çok uzun zamandır, evet. Bir Alişan'da yürüdü değil mi?
Uzun zaman 17 yıl önce yapılmış, evet.
Tabii.
O Alişan'da da bayağı yürümüştü bu şarkı diye hatırlıyorum ben.
Ben de öyle, evet biliyorum. Aha. Çok çalmıştık.
Evet.
Nitekim bu da uçacak.
İnşallah.
Zaten bak radyolarda bu albümü ben de atmıştım radyolara.
Hı hı.
Radyolardan aldığım feedback benim direkt ikimize birdendi.
Hmm.
Yani net bir şekilde ikimize birden abi falan of diyorlardı. Hakikaten öyle. Kaç gün oldu klip çıkalı?
10 gün oldu.
10 gün oldu. Biz bu programı Cuma günü yayınlayacağız.
10 günü biraz geçti. Hı hı.
Hadi 12 gün oldu diyelim, tamam.
Hı hı.
<laughs> Şimdi asıl arabesk albümü nereden çıktı ya? Hani şimdi Gülçin Ergül. Yani yaptığın işler bu zamana kadar kaç yıldır piyasadasın?
2005'ten beri piyasadayım. 2019, 2009'da gruptan ayrıldım.
Hı hı.
10 senedir gruptan ayrı bir şekilde solo şekilde devam ediyorum.
Ama 2005'e döndüğün zaman 14 yıl mı var? Evet.
Evet, 14 yıl.
Yani 14 yıllık bir pop kariyeri var aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Bir anda arabeskle karşımıza çıktı hatun. Bunu anlatsana, nasıl gelişti?
Evet. Ya aslında ben bir gün böyle şirkette şakasına kebap yerken arabesk bir şarkı söylemeye başladım. Elimde acı biber. Sonra yani bu benim için ne söylemiştim?
<laughs> Ne söyledin orada?
İbo'nun bir şarkısı olabilir.
Hı.
Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmasa gecem sabaha aramam.
Devam. <laughs>
Peşinden geldim kaç kere, dünyayı yıktın bin kere, kırıldım sana bir kere aramam. Bu çok hoşlarına gitti bizim şirketteki, evet, herkesin, Umut'un, yapımcılarımın.
Umut'un falan Özlem'in değil mi? <laughs>
Ve daha sonra işte sosyal medyaya koyduk. Hadi koysana falan. Neyse koyduk. Sosyal medyada sürekli "Ah, tamamını söyle lütfen, çok istiyoruz, ne güzel söylemişsin" falan diyen kişiler oldu.
Umut da buna sessiz kalmak istemedi. Bir süre sonra albüm yapmak istedi, arabesk albüm.
Hı hı.
Ben de bunu şaka olarak algılayıp güldüm tabii ki ama bir şekilde amacına ulaştı en sonunda.
<laughs> Tarzını koydun ama.
<laughs> Evet, yani ben zaten bu projede What the Funk'ın da olması dolayısıyla kendimi iyi hissediyorum.
Yani evet. Hı hı.
Çünkü onlar çok güzel düzenlemeler yaptılar. Ve kendi tarzımı da o şekilde ekleyebildim üstüne.
Hı hı.
Tabii arkadaşlarımla bir albüm yapmak beni çok mutlu etti.
Hı hı. Aslında bayağı bir yol albümü biliyorsun değil mi? Ben bu arada eğiliyorum eğiliyorum da.
Hı.
Niye eğiliyorum hemen söyleyeyim. İşte bunun için albüm burada.
Hı.
Bayağı bir yol albümü.
Açayım istersen.
Yani yok bunu aç. Ha evet evet aç.
Tamam.
Bunları imzalatalım. Ne yapacağız biliyor musun?
Tamam.
Ben de bunlardan şu an 3 tane var.
Hı hı.
3 dinleyicimize hediye ederiz.
Hı, tamam.
Tamam. Programı YouTube'da yayınladıktan sonra Instagram'da bir hareket yaparız. 3 dinleyicimize hediye ederiz senin imzanla. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Bu albümden kaç klip gelecek?
Aa, onu bilmiyorum henüz. Bu itirazım var'a ilk klibimizi çekmiştik.
Hı hı.
İkinci klibimiz ikimize birdene geldi. Üçüncü klip olur mu olmayacak mı? Onu henüz kendi aramızda konuşmadık. Fakat bir sonraki projeyi şimdiden başlıyoruz yapmaya.
Öyle mi? Nedir?
O da işte İngilizce şarkıların da olduğu, yeni Türkçe şarkıların olduğu bir albüm hazırlamaya başlıyoruz.
Ha, bayağı karışık bir albüm olacak. Enteresan.
Evet.
Yani hem şarkıların hem İngilizcesi hem Türkçesi mi olacak yoksa?
Yok hayır. İngilizce cover şarkıları olacak bir beş tane.
Ha güzel. Evet.
Diğer şarkılarda yeni Türkçe şarkılar olacak.
Anladım. Bir albümde çalışacaksınız bunları.
Evet.
Peki sen yapıyorsun da değil mi? Yani hani müzik, şarkı üretiyorsun.
Hı hı. Yapıyorum. Bir Tanecik Aşkım da benimdi. Güzel başarı yakaladı.
Evet evet.
Şükürler olsun ki.
Onda da beraberdik. Abi çok iyiydi ya.
Evet.
Yani hakikaten çok keyifliydi. Dün onun şeyini paylaşmışsın galiba. Akapella olanı.
Akapella versiyonunu paylaşmıştım, evet.
Evet. Çok keyifli bir şarkıydı. Deli gibi yürüdü. Peki radyolarla alakalı senin bir ilgin, alakan, işte çaldı çalmadı, şuradayız, bu kadar, bu sıradayız falan. Bu tip heyecanların var mı?
Aslında ben bir yerden sonra çok fazla kontrolün bende olmadığını bildiğim için o rahatlık var. Yani ben yapıyorum ve işimi, yani bana düşen işi yapıyorum.
Evet.
Gerisi yani radyolara kalmış, seyirciye kalmış. Onu artık veriyorum.
Beğenen.
Beğenen beğeniyor. Ki elimde olmayan şeylere de hani üzülmem ya da çok fazla kendimi yormam açıkçası. Hani böyle her gün kaç tıklanmış diye bakmıyorum açıkçası. Zaten tıklamalara çok bakmıyor. Çünkü mesela bakıyoruz ki Türkiye'de bazı kişiler var.
Hı hı.
Çok fazla tıklanıyorlar. Ama Calvin Harris'in şey dün tıklamalarına baktık.
Hı.
Calvin Harris onlardan daha mı az tıklanıyor? Yani bir dünya starı. Böyle bir şeyin imkanı yok.
Evet.
Yani böyle katakulleler de oluyor.
Woohoo!
<laughs> O yüzden biz tamamen organik rakamlarla
<laughs> Patlayınca patlıyor zaten.
evet.
Mesela şey soracağım. Bir tanecik aşkım kaç milyonda kaldı? Ya da devam ediyor diyelim.
Bir tanecik aşkım bakalım hemen.
Ha, tamam hadi bakalım, hakikaten çok merak ediyorum. Çünkü bütün radyolarda, televizyonlarda deli gibi çaldı şarkı.
Evet,
7 ay, 8 ay çaldı. Hala daha denk gelebiliriz.
evet. Hala da ben Spotify'da izlenme yani dinlenme sayılarına bakıyorum.
Evet.
Çok dinleniyor.
Artıyor değil mi? Tabii.
Evet, 37 milyon
37 milyon. Yani bu şarkı patlamış. Ya niye 300 milyon değil? <laughs> Anladın mı?
<laughs> Evet.
<coughs> Ay öleceğim. <coughs> Çok pardon. Niye 300 milyon değil? Niye 400 milyon değil? Şarkı patladı, yıkıldı, her yer onu çaldı. İşte demin dediğine geliyoruz. 37 milyonda Türkiye'yi kucaklayan bir şarkı var. Bu da çok net gösteriyor ki her şey organik olduğu zaman her şey yolunda gidiyor. İngilizce ve Türkçe albüm gelecek. O Türkçe şarkılar hep sıfır olacak. Senin yine söz müziğin var mı içlerinde?
Var. Şimdi ben öyle bir havuz yaptım. Orada bir sürü şarkılarım var. Onları iyice böyle seçeceğiz. Yenilerini daha yapacağım. İnşallah son zamanlarda zaman bulamıyorum ama zaman bulacağım, yaratacağım.
Hı hı.
Yeni şarkılar da yapacağım ve onları tamamlayacağız. Eylül'e kadar yapmayı planlıyoruz ama bakalım yetişebilir miyiz? Her zaman bu albüm zamanları biraz sarkıyor bu tarihler.
Biraz sarkıyor. Ama vakit çok Eylül'e kadar. Gerçi yani şimdi baktığın zaman şu arabesk albümü için 2 yıl uğraştınız.
Evet. <laughs> 2,5 bile diyebiliriz.
Yani <laughs> zaman çok hızlı akıyor ya.
Evet. Evet gerçekten.
Ama senden hiçbir şey kaybettirmiyor biliyorsun değil mi? Aynı tanıdığımız Gülçin,
Teşekkür ederim.
bir zaman zaman saçlarda değişiklik oluyor.
Evet. Çok değiştiriyorum.
Bir ara yeşildi.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir ara kıvırcıktı böyle.
O yeşil saçlar bana nelere şey oldu, neden oldu.
Niye?
Ya şey, yeşilden sonra sarıya bir türlü dönemedim. O yüzden yani o yeşil boya çok dayanıklı bir şeymiş.
Hani
Bir türlü çıkmadı.
aa,
Ben de griye döndüm. Griden sonra güzel oldu o da.
gri de çok güzel ama. Onu da gördüm.
O da itirazım var klibinde öyle.
Evet.
Daha sonra kahverengiye döndüm. Kahverengiden sarıya dönmeye çalıştım. Döndüm en sonunda.
<laughs>
Ve şimdi artık hani daha da sarı olacak yakında bu pazar.
Evet. Peki bu kadınların bu saçlarıyla bu kadar oynama durumlarına ne diyoruz abi?
Ya ben özüme dönmeye çalışıyorum ama çok çalışıyorum bu konuda. <laughs> Sarışına geri dönmeye çalışıyorum.
Ama şöyle bir şey de var. Yani senin hani yeşil de çok yakıştı, gri de çok yakıştı. Ondan sonra diğerlerini bilmiyorum. Hani sarı zaten yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Yani müzik aletleriyle aran nasıl?
Müzik aletleriyle pek iyi değil aslında.
Ne çalıyorsun?
<laughs> Eskiden piyano çalıyordum.
Hı hı.
Bazen bazı akorlar çalıyorum. Bazen işte evet ya da işte kendim egzersizlerimi yaparken piyanoyu kullanıyorum.
Şarkılara eşlik ederken.
Başka türlü aslında çok çalmıyorum diyebilirim.
Hı hı. Anladım. O zaman biliyorsun ki bizim programın böyle klasiği mutlaka konuğumuza bir küçük enstrüman hediye ediyoruz.
Hmm.
Ve denemesini rica ediyoruz.
Allah.
Dan da dan da dan dan. Bilmiyor muydun sen bunu?
<laughs> Bilmiyordum bunu.
Anam. <laughs> Ama mühim olan burada çalamaman zaten. <laughs>
Tamam. Hmm.
Gökhan Türkmen'e de aynısından hediye etmiştim zannediyorum. Şimdi arkaya senin dönmeni rica edeceğim. Şurada mavi bir şey var. Bu taraftan dönersen daha rahat edersin. Mavi bir şey var. Onun altında
Hı.
hediyen duruyor.
Aa.
Panflüt.
Tamam, bunu nasıl çalacağım ama bilmiyorum açıkçası.
Güzel soru. Ben de bilmiyorum. <laughs>
Üfleyeceğim herhalde ama.
Tabii tabii üfleyeceksin ama bunları üflerken şey gibi üflemek gerekiyormuş.
Aa,
Dudağının küçük bir kısmıyla inceden hava bırakıyorsun içine. Bir de çıkartıyor sesi. Güzel, fena değil. Bak, bir de şöyle bir şey, benim gördüğüm kadarıyla şöyle dik tut, dik tutup bu üstünden üfle.
hı. Şöyle.
Evet. Ha, bak böyle bir şeyler sanırım. Hava öyle bir giriyor ki oradan. Aa, bir şeyler çıkıyor valla.
Dırırırırırırım.
<laughs> Biraz daha uğraş da bir ses çıkart. Kimse çıkartamadı. <laughs> İşte bunun sesli kısmı olacak.
Biraz komalara girdi. <laughs>
Evet. Peki. Buna çalışırsın artık. Bir gün bir bakıyorsun şey çıkıyor, bir ses çıkıyor.
Evet, çalışırım. Çok teşekkür ederim.
Lütfen o zaman story'yi paylaş.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. İyi günlerde kullan. Onu istersen arkaya koyayım istersen ya da nasıl arzu ediyorsan.
Çok da güzelmiş renkleri falan. Tamam. Koy.
İnerken veririm.
Tamam.
Peki. Bu da bizim eğlencemiz işte. 10 yıl evvel Alo Alo çıktı galiba.
Ara ara.
Aa, pardon. Ara ara ya. Alo Alo nereden çıktı?
Ama öyle bir şey var. Bazen aynı hatayı yapıyorlar. Alo alo diye akılda kalıyor.
Evet evet. Ara ara. Evet. Alo niye alo?
Çünkü klipte böyle telefonlar sarkıyordu falan.
Hep telefon.
Herkes alo alo diyor.
Tabii tabii. Şimdi ara ara sonrasında senin bayağı bir boşluğun var.
Evet. 4 yıl.
Ya ben hani isimler vermek istemiyorum. Sadece bu piyasadaki bu pis bazı durumlar yaşanıyor ya.
Evet.
Bu pis durumlara hani dikkat çekmek istiyorum aslına bakarsan. İnsanlara bir şekilde güveniyorsun.
Ve sonrasında bazı mevzular ortaya çıkabiliyor. Bunu plak şirketleri için falan söylemiyorum. Yani genel manada söylüyorum. Çünkü sen hepsinden ayrıldığında da büyük sorunlar, hala da hala Fatmalar falan filan söz konusu.
Maalesef.
Yani atsınlar abi, yani hani sen işini yapıyorsun sonuç itibariyle.
Ya
Ama oradaki kaç yıl boşluğun var?
evet. Orada bir 4 yıl boşluğum var ve o boşlukta ben aslında durmadım. Bayağı albüm hazırladık biz o sırada ama o albüm sona ermedi.
Hı hı.
Sona ermeyince de sözleşme bitti.
Heh,
Sözleşme bitince ben de uzatmadım o sözleşmemi.
evet.
O şekilde yarım kaldı. O yüzden öyle uzun bir ara var.
Evet. Yani 4 yıl neredeyse beklemek durumunda kaldın gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Gerçi albüm de yetişmedi.
Çok uzun uzadı. Evet, uzadı.
Çok uzadı hakikaten. Çünkü insanların tekrardan radyolara girip de toparlayabilmesi zor oluyor.
Evet.
Sonrasında hemen neyle çıktın?
Ondan sonra işte bir tanecik aşkımla çıktım.
Ve yıktın.
Evet.
Evet, tamam.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Çok güzel oldu. Yani o 4 yıl aradan sonra böyle bir zıplama yapabilmek çok kolay değildir. Hakikaten herkesin harcı değildir ama sen çok doğru şarkı yapmıştın. Aynen. Çok sanatçı yaşıyor çünkü.
Çok çok düşünmüştüm gerçekten ne yapmalıyım diye. <laughs>
Ve çok da cesur bir klipti arkadaş. Ya kanallardan veto bile yiyecektik neredeyse, değil mi?
Ah,
Ya direkt dansını ilk sen yapmadın mı?
bilmiyorum ama ben o evet.
Direkt dansı yaptı arkadaşlar. Daha ne yapsın yani hani.
Ya aslında biz bütün direkt dansını kullanmadık o klipte.
<laughs> Bir de.
<laughs> Yani şey üstümde de kürk var ve koca bir elbise var aslında. Yani direkt dans aslında daha hani böyle küçük giysilerle yapılıyor ama biz hani böyle birazcık kapattık ve hani bunun evet
Daha müstehcen olsun diye.
evet bayağı bir koreografi çalışmıştım ben.
<laughs>
Ama o koreografiyi böyle böyle sadece genelde dönüşleri falan kullanmışlar.
Evet.
O şekilde oldu.
Bir de orada tek başına koreografi dansında da kıyafet böyle bir mayomsu ya da işte o sizin dans kıyafetlerinden.
Latin kıyafeti evet.
Evet. Öyle bir şey olunca ne yapacağız abi? Nasıl hani RTÜK'ten şey yer miyiz? Ceza yer miyiz? Bir şey olur mu falan diye bayağı
Evet.
bir muhabbet olmuştu.
O korku aslında Harabeyim klibinde daha çok oldu.
Ama öyle mi?
Evet, Harabeyim klibi biraz o anlamda televizyonları korkuttu diyebilirim.
Doğru diyorsun. Ben şimdi hatırlayamadım bak. Aa,
Harabeyim'de de bir tane yeşil kostümüm var böyle göbek dansı gibi.
duvar önünde.
Evet, göbek dansı gibi bir şeyler yapıyorum ama modern dansla karışık, böyle Latin karışık ve birçok karışık bir dans oldu aslında.
<laughs>
Onu Yani o göbek hareketlerimi görmeleri için göbeğin açık olması gerekiyordu.
E tabii.
İşte bacak hareketlerimi görünmesi için. Ya aslında koreografiyi düşünerek biz kostümü yaptık ama yani tamamen sanat düşünerek ama
Tabii ki sen dansını göstermek istiyorsun.
evet ama işte başka şekilde algılanıyor. Ben hani böyle dansçı olarak yetiştiğim için kafamda hani böyle kendime et muamelesi yapmıyorum açıkçası.
Evet.
O yüzden benim bakış açım çok farklı ama
Evet. Ama insanlar ne yazık ki öyle görüyor.
evet öyle görülebiliyor.
Yani direkt bunu yapıştırıyorlar. Ne zaman o medeniyet seviyesine çıkacağız? Soru işareti koyduk bıraktık, tamam soru işaretini.
Evet, <laughs> evet.
Peki Gülçin'i ilk kim keşfetti? Ses bakımından.
Ses bakımından.
Dansı da soruyorum aynı zamanda. O zaman. Öyle olsun.
Ses bakımından aslında ilk arabada bir kere şarkı söylerken Sezen Aksu şarkısı söylüyordum küçükken.
Heh.
Herhalde 5 yaşlarında falandım. O zamanlar ablamlar şey dediler ya bu kızın sesi güzel galiba falan. Zaten bizim ailede onlar benden işte 11 yaş falan büyük, 11 yaş ve daha fazla.
Ablanlar kaç yaşındaydı? Vay.
İki ablam var.
Hı hı.
Şey zaten ablamların da sesi güzel. İkisinin de. Annemin de sesi güzel. Şaşırmadılar <laughs> aslında galiba. Daha sonra işte ilkokulda
Öğretmen.
öğretmenim keşfetti. Sürekli öğretmenler odasına beni çağırıp orada şarkı söyletirlerdi.
Ne söyletiyorlardı hatırlıyor musun?
Vallahi
Söyleteceğim bak, program bitecek daha bir tane şarkı söyletemedim.
<laughs> Sertab Erener'in şarkılarını söylerdim.
Vay.
İşte o zamanlar Tarkan vardı, Burak Kut vardı.
<laughs> Çılgınım.
İşte evet.
O zamanlar mı? Evet. Bir tane istiyorum ya azıcık.
İşte bu <laughs> Nothing compares, nothing compares to you. O şarkı vardı, onu söylermişim.
Evet. Tadımlık gelmeye başladı.
Left a good job in the city, working for the man every night and day. But I never lost one minute of sleeping, worried about the way that things might have been. Big wheel keep on turning, proud Mary keep on burning, and we're rolling, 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 yeah. Rolling on the river, the river. Rolling, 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 yeah. Rolling on the river, the river.
Soluksuz dinliyoruz arkadaş. Peki bu şarkı senin o beşliklerden değil, değil mi?
Değil.
Ha, tamam, yapmazsın çünkü öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> O beş şarkı belli çünkü.
Evet.
Efendim biz şimdi ne yapacağız? Kapatacağız kameralarımızı. Gülçin bana o beş şarkıyı söyleyecek. Tamam.
<laughs> Tamam. Sonra işte ben ilkokul yıllarımda AKM Çocuk Korosu'na girdim. Orada da sınavla giriliyor. İşte o çocuklar arasından seçildim.
<laughs>
AKM Çocuk Korosu'nda şarkı söylemeye başladım. Daha sonra işte Hepsi grubu da ortaokulda başladı. Hepsiden önce başka bir oluşumumuz vardı bizim aslında. Yine bir grubumuz vardı. O böyle bir değişimlere uğradı falan böyle. Daha sonra işte arkadaşlar arasında yine konuştuk falan. Hepsi oluştu falan. Öyle oldu.
Çok güzel oldu. Her şey güzel yürüdü bir müddet. Ondan sonra küçük bir aksaklık ama sen ayrıldın ve yolla dolu dizgin devam ediyorsun abi. Helal olsun. Bir araya şarkı gelirse aklına lütfen söylemeni istiyorum böyle. Hani bu dönemden bir şey olabilir, arabesklerden olabilir, senin arabesk albümünden olabilir.
<laughs>
Çünkü o tadı duyalım burada. Whitney'den sonra böyle bir tane parça olabilir. Biz o zaman ne söylemiştik? Sen söylemiştin, özür diliyorum.
I'm every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I'll do it naturally. Oh, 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 oh. Böyle bir şeyler.
Süper. Teşekkür ediyorum. Ay, güzel.
<laughs>
Peki programlara katılıyorsun.
Evet.
Ve programlarda hani böyle çeşitli sorular soruyorlar. İşte diyorlar.
Bazen işte önleyemediğim ve hoşuma gitmeyen sorular da soruyorlar.
Evet, oldu mu şu an?
Yok olmadı.
Tamam. Teğet geçtim ben her şeyi.
Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Sana sorulmasını istediğin bir soru var mı bu zamana kadar? Hani ya şöyle bir soru sorsalar da yani şu içimdekini bir döksem.
Hmm.
Ha, nasıl?
Yani yok.
Yok mu?
Yok öyle bir şey aklıma gelmedi. Çok düşünmem lazım.
Ha. Tamam. Sen düşün. Biz dönüşte bir daha açarız. <laughs>
<laughs>
Peki programın sonuna doğru da geldik artık. Söylemek istediğin son olarak senin neler var? Radyo Majör'de. Aa, bir dakika, bitmedi. Dur dur dur. Annene bir hediyem var.
Aa.
Dur. Sen kullanmazsın çünkü.
Aa ben kullanırım.
Torba. Ciddi misin?
Evet kullanırım.
Bak.
Ben zaten benim bu torbalarım meşhurdur. Ben bu torbalar yani şey paralı poşetler, pardon, poşetle torbayı ayırmak lazım tabii.
Öyle mi? Evet, poşetler. <laughs> Değil mi?
Poşetler yasak şey paralı olmadan önce Ben zaten hep böyle markete giderdim.
Vay.
Yani bazen şey babam açıklama gereği duruyor. Kızımız doğa sever de işte çevreci de o yüzden falan diye böyle bazen <laughs> babam açıklama yapıyor.
Abi helal olsun.
<laughs> Çünkü ben böyle bayağı büyük benim böyle best torbalarım var.
Torbaların. Bu da küçüğü.
Onlarla markete gidiyorum.
O zaman iyi günlerde kullan. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Ay.
Annemin hediyesine kondum.
<laughs> Tamam, anneye de veriyorum bir tane.
<laughs> Tamam.
Aynen. Var burada. Aynen.
Tamam, teşekkürler.
Peki, dediğim gibi son olarak sen neler söylemek istiyorsun?
Çok teşekkür ederim bizi dinleyen ve beni destekleyen herkese, bu programa gelmemi sağlayan herkese teşekkür ederim davetin için.
Ne demek, zevkti. Böyle.
Ve böyle benim yanımda olan herkese teşekkür ederim.
Bir el sallayıp noktayı koyabiliriz.